Sen. Sen.
Karamel.
Karamel havuç bırakmıyor ya. Değil mi? Bütün havuçlarımızı yedi.
Daha var.
Var mı da? Onlar da yer bu.
Bir şey kazıyor.
He?
Bir şey kazıyor.
Yeğenimle burada kardan adam yaptık. İşte normal havuçtan burun taktık. Bir baktık havuç yok. Ulan dedik nereye gitti? Sonra bir tane daha taktık havuç. Karamel çıkmış gelmiş. Havuçları yiyor. Biz de bunu sosyal medyada paylaştık. Güzel tepki alınca evcil tavşan basamaklardan çıkmış oraya.
Karamel ismi.
İsmi de Karamel.
Ne zaman fark ettiniz havucun yendiğini?
Valla bir saat sonra geldiğimde havuç yoktu. Dedim herhalde düştü. Baktım karların içinde yok. Tekrar takınca Karamel zıplayarak geldi. Onu yediğini anladık. Güzel bir anı oldu bizim için. Havucu yediğini görünce de videoya çekim yaptık. Bu da sosyal medyada bayağı ilgi topladı. Böyle bir anı oldu bizim için.
Emre'nin arkadaşı Karamel lan.